Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Mersin Kızkalesi'nden sesleniyoruz ve şu anda Köşem Apart Otel'in konuğuyuz. Yanımızda otel sahibi Sayın Yasemin Yıldız var. Bakalım burada sizler için ve konuklar için nasıl bir konsept hazırlamış, kendi ağzından dinleyeceğiz. Yasemin Hanım merhabalar.
Merhaba.
Efendim öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır sektördesiniz ve apart otelinizle kaç yıldır hizmet veriyorsunuz?
Şu anda iki yıldır hizmet vermekteyiz. Bu yılla birlikte dahil olmak üzere.
Hı hı.
Bundan sonra da on yılımız daha var Allah'ın izniyle.
Efendim e, bu bölge Kızkalesi bölgesi hem Akdeniz bölgesi tarafından çok tercih edilen bir tatil e, beldesi. Aynı zamanda dışarıdan da İstanbul, Ankara gibi, İzmir gibi büyük şehirlerden de Akdeniz'e inildiğinde ailelerin keyifle tatil yapabileceği bir yer. Dolayısıyla son dönemlerde artık çok büyük tatil köyleri yerine insanlar biraz daha doğal, sıcak, keyifli, kendilerini evlerinde gibi hissedecekleri ortamları seçiyorlar ve tatil yapıyorlar. Dolayısıyla sizin e, otelinizde tıpkı aynen bu tarif ettiğimiz e, tarzda hizmet veren bir otel. E, kaç oda kapasitesiyle hizmet veriyorsunuz buraya gelen konuklarınıza?
on tane oda. Ee, bunun altı tanesi bir artı bir, dört tanesi tek oda olmak üzere ama yalnız e, hepsi apart.
Hı hı.
Yani tek odalarımızda bile apart var.
Hı hı.
Yani mutfağımız falan var. Ee, en fazla e, altı kişiye, yedi, sekiz kişiye hitap edilecek şekilde, yani ailelerin gelip çocuklarıyla birlikte rahat edilebilecek yer, yere sahibiz.
Evet, buraya gelen konuklarınız isterlerse e, kendi mutfaklarında kendi lezzetlerini, yemeklerini pişirip e, ev rahatlığında tatillerini yapabiliyorlar. E, oldukça merkezi bir yerdesiniz. Denizi hemen hemen sıfır diyebiliriz. Çok da güzel bir terasınız var. Akdeniz bölgesi oldukça sıcak yaz aylarında. Ama tabii ki her bulunan gölge keyif yapmak için artı bir e, haz veriyor insana.
Evet.
E, Burada bulunan terasınızla da hem deniz manzarası hem de Kız Kalesi'nin manzarasıyla çok güzel keyifli kahve, çay keyfi yapılacak güzel bir e, terasınızın da olduğunu söylemeden e, geçmeyelim.
Evet.
Önümüzdeki yıllarda eminim ki bu başarınızı katlayarak devam ettireceksinizdir. Buraya gelen konuklarınız için artı olarak hazırlamayı planladığınız şeyler var mı?
Hazırlamayı planladığımız şeyler e, aklımızda var ama hani gerçekleştirmeden bir şey diyemiyoruz.
Evet, e, özellikle konuk ağırlama otelcilik e, sektöründe e, verdiğiniz hizmet kadar güler yüz de çok önemli. Buraya gelen kişiler rahat ettiğinde bir sonraki yıl, hatta yıllarca arka arkaya genelde aynı yerde tatil yapmayı, hatta gelmeden önce haber verip çok önceden sezonun belki uzun bir süresini kapatıp ailesiyle zaman geçirmeyi planlıyor.
Evet, rezerve.
Ee, sanırım sizin de artık iki yıllık süre içerisinde böyle bir müşteri kitleniz oturmuştur.
Tabii.
Hangi bölgelerden genellikle konuk ağırlıyorsunuz?
Genellikle yüzde altmışı Hatay.
Hı hı.
Hatay'dan çok müşterim geliyor. Çok da memnunum. Ee, Hatay olsun, Malatya olsun, ondan sonra Adıyaman olsun, Ankara, Niğde, Konya, Nevşehir, İstanbul. Yani hemen hemen her yer ama e, yani bu bölge doğuya yakın olduğu için bir de insanlar hani ucuz, artı ailelerinden gelip rahat bir şekilde güvenilir, temiz, hijyenik de çok önemli.
Türkiye'nin hemen hemen birçok yerinden. Evet, kesinlikle.
Onun için yani burası çok yakın.
Ee, Yasemin Hanım, burada her odada zaten bir mutfak mevcut. Ee, ama dolayısıyla herkes tatil sürecinde bunlarla aslında uğraşmak istemiyor. E, yemek yapmak veya e, yorulmak istemiyor. Ama böyle bir durumda da e, sizin otelinizde yarım pansiyon veya tam pansiyon olarak da ayrıca hizmet alabiliyorlar mı?
Tabii mümkün.
E, evet.
Sabah kahvaltısı, akşam yemeği, isterlerse öğlen de dahil olmak üzere. Buna göre de fiyatlarımızı veriyoruz zaten. Öyle müşteri de alıyoruz.
Hı hı. Her iki şekilde de isterlerse hizmet alabiliyorlar.
Evet.
E, burası e, az önce de e, belirttiğimiz gibi Kız Kalesi sahiline, plaja oldukça yakın bir noktada, e, yürüme mesafesinde hemen. E, tabii ki buraya gelen müşterileriniz ayrıca buradaki birçok etkinlikten de sizde konakladıkları için e, avantajlı bir şekilde faydalanıyorlar. Bunları da sizin ağzınızdan izleyicilerimize aktaralım.
Ee, mesela şezlonglarda yüzde elli indirim. Artı e, kaleye gitmek için yat turları var. Onlar da yine indirimli. E, disco, türkü evleri. Ondan sonra kuaförümüz de var. Onda da yardımcı oluyoruz. E, nasıl diyeyim? Cennet cehenneme nasıl ulaşacaklarını, Aslan Mağarası, Adam Kayaları, Kanlı Divane. Bunlarda da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, burada aslında bütün e, işletmeciler birbirlerine destek de vererek e, çalışıyorlar.
Evet.
Böylelikle buraya gelen tatilciler e, nerede nasıl hizmet alacaklarını aslında e, sıkıntı çekmeden hem sizden öğrenebiliyorlar hem de sizde konakladıkları için artı avantajlarla faydalanabiliyorlar. Burası tarihi dokusu açısından da oldukça önemli. Kız Kalesi ve civarındaki birçok tarihi yer. Aynı zamanda da oraya düzenlenen gezilerle ilgili hem önceden bir danışmanlık, rehberlik gibi aslında bir hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Hem de e, bu turları düzenleyen yerlerden de ayrıca artı indirimli avantajlar sağlıyorsunuz kendilerine.
Evet. Aynen.
Evet, Antalya bölgesinde aileyle tatil yapılmak istendiğinde sanırım Antalya, Alanya, Kemer'den ziyade bu bölgeler çok daha aile keyfinin tadına varılması için uygun bölgeler ve tercih edilen bölgeler.
Evet, daha ağırlıklı.
Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı efendim?
Son olarak şöyle bir şey diyeyim. Eğer güvenilir, temiz, e, ailenizle rahat edilip, edebilecek bir yer seçmek isterseniz Kız Kalesi'ne geldiniz mi Köşem Apart'a uğramadan gitmeyin.
Evet, biz de buradan izleyicilerimize e, sizlerle gelip mutlaka burada tanışmalarını, keyifli bir tatil yapmalarını e, kesinlikle tavsiye ediyoruz ve Köşem Apart Oteli Kız Kalesi bölgesinde tavsiye edilen bir otel olarak e, izleyicilerimize sunuyoruz. Efendim, bizi otelinizde ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için.
Evet değerli izleyiciler, Mersin Kız Kalesi'nde bulunan Köşem Apart Otel'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.